Bence yani faiz kararı açısından bakacak olursak konsensusun üzerinde bir faiz indirimi geldi mi? Evet geldi. Bu yön itibariyle bakarsak bence faiz kararı göreli olarak güvercin. Çünkü ağırlıklı beklenti 250 baz puanda. Hele ki bu hafta daha böyle anketleri takip ettiğimde, yorumları takip ettiğimde 250'nin daha ağır bastığını görüyordum. Dolayısıyla bunu olumlu olarak bir tarafa kaydetmek lazım ama Merkez Bankası dikkat edersek 350 yapmamış. Yani ağırlıklı beklenti 250 idi. Onun daha üstündeki beklenti 350 idi. Daha ortada kalarak, daha ortada kalmayı tercih etmiş. Ama bana kalırsa göreli olarak yani güvercin, kısmi güvercin faiz kararı, evet bence öyle olduğunu düşünüyorum ben. Ayrıca şimdi ilk paragrafa baktığımda asimetrik koridora devam ettiğini görüyoruz Süheyla. Yani faiz, politika faizi 43, üst band 46 artı 300 baz puan. Aşağısı 41,5 yani 1,5. Dolayısıyla yukarıdaki bandımı, marjımı koruyorum olarak. Bu da nedir? Hala hani göreli olarak orada bir risk görmeye devam ediyorum. Diyor ki zaten jeopolitik risk devam ediyor gördüğüm kadarıyla. Yine küresel ticarette artan korumacılık. Yani oraları aynen tutmaya devam ediyor. O nedenle koridorunda da bir değişikliğe gitmiyor. Asimetrik koridora devam ediyor. Yukarısı 3 puan, aşağısı 1,5 puan olacak şekilde. Şimdi enflasyon paragrafına baktığımda ben özellikle Merkez Bankası'nın talep koşullarına bir önceki toplantıya göre daha fazla olumlu baktığını, yani enflasyona katkısı anlamında olumlu baktığını görüyorum. Diyor ki Haziran ayında eğilim yataydı diyor. Temmuz'da diyor aylık enflasyon artacak fakat o aya özgü geçici sebeplerle diyor. Artacağına işaret ediyor. Piyasayı hazırlıyor. Bu zaten bilinen bir şey. Biraz önce de söyledim. %2,3 bekliyoruz ama Ağustos'tan itibaren yeniden %2'nin altında gelecek bir enflasyon olacak. Dolayısıyla piyasanın aslında beklediği sözel iletişim bu noktada yapıyor. Benim dikkatimi çeken ilk paragrafta yakın döneme ilişkin veriler talep koşullarının dezenflasyon etkisinin arttığını gösteriyor diyor. Şimdi bir öncekinde tam bu kadar güçlü bir sözel iletişim yoktu. Biraz önce de söyledim Süheyla, dedim ki enflasyonda bizim için en büyük aslında ekmeğimize yağ süren şey ekonominin yavaşlaması, talep koşullarının yavaşlaması. Bu enflasyonu aşağı çekecek, Merkez Bankası'nın hedef aralığına getirecek. Dolayısıyla bu bizim için önemli. O nedenle enflasyon tarafında çok fazla risk görmüyoruz demiştim. Buna atıf yapıyor. Yani talep koşulları hepten bir önceki toplantıya göre daha fazla yavaşlıyor. Bu da enflasyonu hepten aşağı getirecek şekilde dezenflasyon süreci katkı sunuyor diyor. Onun dışında bu paragrafta bir değişiklik yok. Jeopolitik riskler ve küresel ticaretteki tarifeler diyor yakından takip ediliyor. Enflasyon beklentileri ve fiyatlama davranışlarını diyor risk unsuru olarak görmeye devam ediyoruz diyor. Bu zaten son toplantılarda olan bir durum. Onun dışında birazcık diğer paragrafın birazcık daha sadeleştirildiğini gördüm. Burada mesela şu cümle o paragrafta dikkatimi çekti. Adımların büyüklüğü, yani bundan sonraki faiz indirim miktarı enflasyon görünümü odaklı bir İki, toplantı bazlı ve üç, ihtiyatlı bir yaklaşımla gözden geçirilecektir. Yani o hani biraz önce dedik ya, aslında merkez faiz kararı ya da indirim miktarına neye göre bakacak? Enflasyondan daha ziyade dövize gidecekler mi, gitmeyecek mi vatandaş? Rezerv biriktirebilecek mi, biriktirmeyecek mi? Ama bunu metne koyamaz dedik teknik olarak. Mümkün değil. Bakın koymadığını görüyoruz. Ama isterse metni biraz daha temkinli hale getirebilir. Enflasyon sözel iletişimi üzerinden diyebilir. Evet, burada onu yapmış. Enflasyon görünüm odaklı, toplantı bazlı ihtiyatlı bir yaklaşım. Yani Fed gibi veri bağımlı gideceğim. Her ne kadar faiz indireceğime verilere bakacağım. Her toplantıda önüme alacağım verileri, verilere göre bakacağım. İşte bu verilerin içinde elbette birinci sırada enflasyonu ama tabii dolara yönelim ya da dövize yönelim ve rezerv biriktirme meselesi de var. Enflasyonda belirgin ve kalıcı bir bozulma öngörülmesi durumunda tüm para politikası araçları etkili şekilde kullanılacaktır. Zaten bu cümleyi daha önce değiştirmişti hatırlarsak. Tüm para politikası araçlarının etkili şekilde kullanılacaktır. Hatta piyasa biraz daha güvercin de algılamıştı. Artık bundan sonra faiz indirimi geliyor olarak algılamıştı. Yine üste gittiğimde yine bu paragrafın aynı devam ediyor. Diyor ki fiyat istikrarı sağlanana kadar sıkı para politikası duruşu 1. Talepte yurt içi talep nasıl gidiyor? 2. TL'de reel değerlenme ve 3. Enflasyon beklentilerindeki düzelme vasıtasıyla sağlayacağım diyor. 3 tane şeye bakıyorum diyor yani. Yurt içi talep nasıl gidiyor? TL'de reel değerlenme var mı? Ve enflasyon beklentilerinin aşağı gelmesi lazım diyor. Maliye politikasının eşgüdümü devam edecektir diyor. Bu hala devam eden bir vurgu. Ve diyor ki kurul politika faizine ilişkin atılacak adımları enflasyon gerçekleşmeleri 1, enflasyonun ana eğilimi 2 ve enflasyon beklentilerini göz önünde bulundurarak sağlayacak. Bu paragrafta da bir değişiklik yok. Burada sadece tek değişiklik adımların büyüklüğü. Yani bundan sonraki faiz indirimi büyüklüğü enflasyon görünümü odaklı, toplantı bazlı ve ihtiyatlı gidecektir. Bir sonraki paragrafa bakalım. Acaba bir sinyal gelir mi gevşemeyle ilgili, kredi gevşemesiyle ilgili? Gördüğüm kadarıyla bir önceki metinle aynı. Kredi ve mevduat piyasalarında öngörülenin dışında gelişmeler olması halinde parasal aktarım mekanizması ilave makro ihtiyati adımlarla desteklenecek. Likidite koşulları yakından izlenmeye ve likidite yönetim araçları etkili şekilde kullanılmaya devam. Yani şu an bir risk görmüyorum. Likidite ile ilgili, likidite fazlası ile ilgili görürsem de ilgili araçları kullanacağım diyor. Yani benim görebildiğim kadarıyla sadece bu adımların büyüklüğü tarafında bir değişiklik gördüm. O paragrafta biraz daha ilk cümle sadeleşmiş. Onun dışında bir değişiklik göremedim. Dolayısıyla bence olumlu bir karar piyasa açısından. Tabii şu an şeyi göremiyorum piyasa fiyatlamalarını ama Borsa İstanbul nasıl tepki vermiş? 10.635 şu an sizdeki son veri değil mi Süheyla?
Yayında Merkez Bankası faiz kararını beklerken 10.625'ti BIST 100, 10.654'lerde olduğunu görüyoruz.
Evet.
Sınırlı bir tepkisi var aslında yukarı yönlü.
BIST 30 11.862 seviyesinde, 11.831'lerdeydi. Ve dönelim gelelim X-Bank ne yapmış? 16.000'e doğru gidiyor X-Bank ki zaten çok da yakındı. 15.978'deydi Filiz Hocam. Tepkisi her ne kadar yukarı yönlü de olsa sınırlı görünüyor şu an itibariyle faiz kararının hemen ardından. Bununla ilgili ne düşünüyorsun? Yani zaten beklediği buydu, beklediği gerçekleşti ve dolayısıyla fiyatlamalarda bu kadar sınırlı kalır der misin? Yoksa ilerleyen saatleri bekleyelim mi diyorsun?
Şimdi şöyle Süheyla, aslında Merkez Bankası herkesi memnun edecek bir karar almış demek yanlış olmaz. Bir kamp vardı, 250 baz puan. En azından tahmin edenler vardı. Hatta şöyle düşünenler de vardı. Yani 250 anca indirir, temkinli gitmesi lazım. Enflasyon düşüyor ama enflasyonda kalıcılık var. Bir de biz niye sadece %29'u tutturduğumuza seviniyoruz? Niye 2026'nın enflasyonuna odaklı değiliz? 2026'da her şey çok iyi gitse bile %20'nin altına inemiyoruz. 2026'nın 6. ayında piyasa Süheyla %17 %26 bekliyor. Bunun sonrasında %20'ye anca düşebiliyor. Yani 2026'nın ikinci yarısından sonra enflasyonda katılık çok net hissediliyor. Şimdi bir kesim temkinli analist diyor ki sadece dövizi de geçtim, doları da geçtim. Hani dövize yönelimi de geçtim. Enflasyonda biz çok mu ilerledik de neyine seviniyoruz? Yani %29'u tuttursak 2026'da asıl işçilik bizi bekliyor. O nedenle şimdiden böyle önden yüklemeli gitmesin, temkinli gitsin. Bu temkinli gidiş dövize yönelimi de engeller. Bir taşla iki kuş vurmuş oluruz diyen bir kesim var. Bir diğer kesim, hele ki reel kesim artık bunalmış durumda. İşte borsa yatırımcısı, artık herkes ekonomide bir rahatlama bekliyor. En azından teknik olarak bizim alanımız var mı? Var. 11 puan, 10 puan reel pozitif faiz veriyor muyuz? Veriyoruz. Ne gerek var bu kadar? Bu kadar güçlü reel pozitif faiz, bırakın enflasyonu aşağı getirmeyi, arz enflasyonu yaratıyor. Finansman maliyetlerini şirketin yukarı çekiyor. Kuru tuttuk, kur maliyetini aşağı getirdik. Bu kez faiz maliyeti diye bir şey yarattık. Faiz geçişkenliği, kur geçişkenliği diyoruz ya, şimdi de faizden enflasyona geçiş dediğimiz bir süreç başladı. O nedenle indirelim, bizim alanımız var teknik olarak diyen bir kesim vardı. Ne yaptı Merkez Bankası? Ne 250 diyenleri ne de 350 diyenleri, ikisinin ortasında hani ben tüm kesimlerin isteklerine cevap verecek şekilde ölçülü tadında bir faiz adımı atıyorum dedi. Yalnız şunu söyleyeyim. Katılıyorum sana. Mesela eğer biz bugün 250 baz puan görseydik Süheyla, borsada düşüş görürdük. Bunu da işin içine kattığında kısmi bu yükselişi olumlu olarak algılamak lazım. Piyasa bunu Merkez Bankası o kadar da korkak alıştırmadı. Dolayısıyla tamam, çok güçlü de gelmedi belki ama çok da düşük de gelmedi. O kadar da enseyi de karartmaya gerek yok. Tamam, temkinli duruyor. Atılacak adımlarla temkinli gideceğim, toplantı bazlı gideceğim. Risklere hala vurgu yapıyor. Üst bandı hala 3 puan da yukarı tutuyor ama o kadar da kötü olmayacak. En azından çok ezilen kesimin de isteklerini dikkate alarak hareket edecek bir Merkez Bankası da biraz daha kısmi pozitif bir hava yaratabilir. En azından kar satışı gelmemesi, üstüne bir de birazcık kısmi pozitif havayı böyle değerlendirmek gerekir. Yani tadında ne tamamen enseyi karartabileceğimiz, ne coşku yaratabilecek ama umutları diri tutan bir faiz kararı demem yanlış olmaz.